2 yıldan beri geleneksel güreşlerimiz kurumsallaştı. Türkiye Yağlı Güreş Ligi kuruldu. Şu anda geçen bir ay önce Antalya'da yaptığımız Etnospor Forum'da 54 ülke geleneksel güreşlerimize katıldı. Şu anda da 10 tane Pakistan, Moğolistan, Bangladeş, Gürcistan, İtalya olmak üzere sadece ve sadece Kahramanmaraş'ın yapmış olduğu Şalvar Güreşi Federasyonu resmen kurdular. İnşallah bizim amacımız, bundan sonraki hedefimiz şu anda görselliğini kaybeden olimpik spor olan güreş olimpiyattan çıkarılması söz konusu oluyor. Niye? Kurallarıyla çok oynanıldığı için. Bizim geleneksel güreşlerimizin kurallarıyla, ritüelleriyle hiç oynanılmadı. Bundan sonra da oynanılmayacak. Amacımız eğer o güreş çıkarsa biz geleneksel güreşlerimizden herhangi birini olimpiyatlara, dünya şampiyonalarına sokacağız. Bu da hep beraber sizlerin desteği ve gayretiyle olacak. Ben konuşmalarımı çok uzatmadan burada bugün iftarımıza katılım sağlayan başta Sayın Bakanımıza, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza ve güreş camiamızın çok cefakar, değerli, kıymetli ailesine çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Mikrofonu Sayın 13 Şubat Belediye Başkanı adayımız Sayın Hanifi Topbaş Beyefendi'ye veriyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Federasyon Başkanım, kıymetli hazırım. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii bugün bu dünyanın en güzel sofralarından birisi olan iftar sofranızı bizimle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İftar sofraları tabii birlik ve beraberlik, sevgi ve saygı sofralarıdır. Birliğimize, beraberliğimize, sevgimize ve saygımıza da katkı sunmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, tabii biz bir seçime doğru gidiyoruz. Ben her zaman şunu ifade ediyorum. Kahramanmaraş siyasi tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesine doğru yol alıyoruz. Neden? Çünkü şehir olarak bir toparlanma süreci içerisindeyiz. Eğitim altyapımız hasar aldı. Bir taraftan eğitim altyapımızı iyileştiriyoruz. Üst yapılarımız hasar aldı. Bir taraftan kalıcı konutlarımızı inşa ediyoruz. Sağlık altyapımız hasar aldı. Bir taraftan sağlık altyapımızı inşa ediyoruz. Şehrimizin altyapısı hasar aldı ve bir taraftan da şehir altyapısı Düzeltmeye çalışıyoruz. Ama elhamdülillah hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan hem de devletimizden ciddi anlamda bu ölçüde destekler alıyoruz. İşte onun için bu seçimin çok önemli olduğunu ifade ediyoruz. Neden? Çünkü merkezi yönetimlerle yerel yönetimlerimizin tam bir uyum ve koordinasyon içerisinde çalışması gerekliliğini biliyoruz. Onun için siz kıymetli hemşehrilerimizden de inşallah 31 Mart'ta sizlerin desteğini bekliyoruz. Allah kısmet ederse göreve gelirsek tabii güreş bizim için hakikaten Kahramanmaraş'ımızın belki de spor denilince ilk akla gelen branşlarından bir tanesi. Bugün inşallah Bertiz Boyalı bölgemizde bir güreş sahamız var. Biz de inşallah Allah kısmet ederse 13 Şubat'ta Hartlap mevkiinde de Hartlap mahallemizde de inşallah bu geleneksel güreş maçlarımızı, turnuvalarımızı yapacağımız bir stadı inşallah Sayın Başkanım inşa edeceğiz. Onun haricinde yine 13 Şubat ilçemize inşallah bir kapalı spor salonu, bireysel sporların yapabileceği, özellikle güreş gibi, judo gibi, tekvando gibi bireysel sporların yapılabileceği bir kapalı spor salonu da inşallah önümüzdeki dönem içerisinde 13 Şubat'ımıza kazandıracağız. Ben tabii daha fazla zamanımız biraz kısıtlı, çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugün bizleri buraya davet eden çok kıymetli federasyonumuza ve değerli yönetim kurulu üyelerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ve konuşmalarını yapmak üzere Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi Beyefendi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Aziz hemşehrilerim, öncelikle Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. İnşallah mağfiret kısmında bulunduğumuz bu ayın cehennem azabından kurtuluşumuza vesile olacak son kısmına ve içerisinde bulunan Kadir Gecesi'ne ve akabinde de bizleri bayramına kavuştursun. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin daim olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bu güzel sofranın yüzüsü hürmetine Rabbim bu ülkeye asla bir daha Akif'in dediği gibi bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Bu topraklara, bu kutsal değerlere, bu milli ve manevi değerlere namerdin eli değmesin, ayak izleri ulaşmasın.
Sevgili misafirler, sevgili misafirler, sevgili misafirler, üniversite hocası olarak sınıfa hakim olamadığımız zaman ders hem hoca için hem de öğrenciler için çekilmez bir hal alır. Öyle değil mi? 2 dakikanızı rica edeceğim. Sohbetimizi daha sonra devam ettirelim inşallah. Değerli kardeşlerim, biz federasyonumuza çok teşekkür ediyoruz. Başkan vekilimizin şahsında federasyonun tüm yönetimine şükranlarımızı sunuyoruz. Bu federasyon 2 yıllık mazisi olan bir federasyon. Daha Haziran da gelmedi, 2 yılını bile doldurmadı ama çok önemli işlere imza attığını hep birlikte tanıklık ediyoruz. Bu aslında Türkiye'nin de geldiği noktanın ve gücünün de bir tezahürüdür. Bu tür organizasyonları, bu tür federasyonları, bu tür yapıları kurmak kolay. Ama önemli olan yaşatabilmek. Bunu sadece içeride değil, bir de uluslararası arenada bunların etkinliğini ortaya koyabilmek çok önemli. Ondan dolayı burada emek sarf eden herkese, en başta tabii ki bunun kurulmasıyla ilgili kararı veren Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli kardeşlerim, burada güreşçiler olduğu için güreşçilerin arasında bizim dikkatli konuşmamız gerekir.
AMK Hatay, Adana, 260 plakalarının sahibi.
Yoksa tuş olabiliriz.
Lütfen aracı
Bak hemen şu anda bile araya girenler oldu, dikkat ederseniz.
34 Hatay, Adana, Yozgat 260 plakalarının sahibi. Lütfen aracı bulunduğu yerden kaldırınız.
Tamam. Şimdi bizim 31 Mart'ta bir minderimiz var. Bu minder 14-28 Mayıs'ta yıkıldıkları halde bir türlü yenilgiyi kabul etmeyen ve güreşe de doymayan fakat yıkılacakları da kesin olan kağıttan aslanların, kaplanların inşallah bir kez daha tuş edileceği bir minder olacak. 31 Mart'ta burada kardeşimiz var. 400 binin üzerinde nüfusu olan Kahramanmaraş'ımızın merkez ilçesi ve nüfusunun da üçte birinin bu ilçede yaşadığını varsaydığımızda Hanifi Toptaş kardeşimiz. Artı Büyükşehir'de Fırat Gökler kardeşimiz ve de Dulkadiroğlu'nda da Necati Okay kardeşimiz başta olmak üzere bizim 11 ilçemiz bir de büyükşehirimizde tüm belediyeleri Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyamak istiyoruz. Bize bu güreşte inşallah sizler yardımcı olacaksınız. Biz sizin sayenizde mindere çıktık bu zamana kadar. Sizinle güreşmeye devam edeceğiz. Var mıyız? Hazır mıyız? Kararlı mıyız?
Allah hayırlı mübarek eylesin. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. İnşallah 31 Mart'la birlikte ikinci kez tuş edeceğimiz o siyasi, artık parti demiyoruz biz onlara, çakma siyasi yapılarında kapılarına kilit vuracağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.